eBay'de satıcının bir ürünü ne kadar sattığını nasıl öğrenebiliriz? Bunu göstereceğim. Ee, kendi yazmış olduğum bir P H P koduyla ürünlerin e, linkini alıyoruz ve vesaire vesaire gibi burada bir işlem yapıyoruz işte. Bu. Sizlerle paylaşacağım bu kodu. Ee, mesela burada bir tane satıcının, hmm, şu satıcının sattığı ürünleri sold listing gördüğünüz üzere şu anda sold listing, e, satış yapılan listelemelerini gösteriyoruz. Ürünün ne kadar sattığını ve ürünün şöyle gördüğünüz üzere tıkladığınız zaman ürünün şeyine gidiyor, sayfasına gidiyor. Bu şekilde görebilirsiniz. E, bunu nasıl sizlerin yapabileceğini işte göstereceğim. O kodları sizle paylaşacağım. E, şurada bir hata var. doksan yedi e, sonuç diyor. doksan yedi sonuç yok gördüğünüz üzere. Bu büyük ihtimalle konumla alakalı bir sıkıntı. Ben şu anda hiçbir hesaba girip konum ayarı yapmadığım için bundan dolayı eksik sonuç gösteriyor. Şöyle başka bir satıcı var. Mesela bu satıcının e, ne kadar satmış, bunları nasıl göreceğiz? Burada böyle her üründe göstermiyor. Bak bunu dört yüz altmış sold diyor. Ancak bunda göstermiyor. Bunda da göstermiyor. Bak bunda gösteriyor. Bu şekilde e, bakılabilir ancak yaptığım programla bu şekilde daha kolay bir şekilde bakabilirsiniz. Burada yapmanız gereken şurada H T M L, şuraya bu linki yapıştırmak. Ee, daha fazla ürün taramak isterseniz şöyle yapacaksınız. Ee, buraya gelip aşağıya, ben şimdi göstermek için sadece altmış tane ürün tarayacağım. Burayı iki yüz kırk yaparsanız size iki yüz kırk ürünün listelendiği linki verecek. Bu link ile bu sefer bu linki, e, şeye yapıştıracaksınız. Bu U R L kısmına, H T M L, e, şuradaki değişken kısmına bunu yapıştıracaksınız. E, bu şekilde siz de tarama yapabilirsiniz. Şimdi altmış tanelik yapacağız. Hızlı bitmesi için. Çok, e, yavaş sürmüyor ancak biraz sürüyor yani. yirmi saniye vesaire gibi bir süre alıyor. Şimdi kodu oraya yaptıktan, yapıştırdıktan sonra C T R L S diyerek kaydettim. Daha sonrasında tabi XAMPP kurmanız lazım. P H P kodlarını çalıştırabilmeniz için bilgisayarınızda XAMPP ve benzeri programlar kurmanız lazım. Ee, bu programları kurduktan sonra şöyle yapacaksınız. Ee, XAMPP kurduktan sonra local disk C'ye kuruyor, e, Default olarak XAMPP, htdocs ve daha sonrasında bu e, buranın içine onu koymanız lazım. Mesela ben ebay diye bir tane klasör açıp ebay klasörünün içine template nokta P H P deyip kodlarımı yazmışım. Gördüğünüz üzere bu kodlar burada template, template nokta P H P. Bir de bizim şeye ihtiyacımız var. Simple H T M L D O M e, kütüphanesine ihtiyacımız var. Bunu internetten Simple H T M L D O M P H P indir derseniz indireceksiniz. Onu da e, bu kodu vereceğim. E, yani kodu verdiğimde sizin oluşturacağınız sayfayla aynı dizinde olursa istiyordur, bilmiyorsanız, kodlardan anlamıyorsanız yoksa sıkıntı yaşayacaksınız. Çünkü şurada sayfamızı dahil ediyorum Simple H T M L D O M'u. Eğer başka sayfadaysa buraya yol olarak farklı bir yol yazmanız lazım. Dediğim gibi aynı e, klasörün içindelerse e, şuraya hiçbir şey değiştirmenize gerek yok. Ancak aynı klasörün içinde değillerse burada yolunu belli etmeniz lazım. Evet, e, gördüğünüz üzere ürünlerin ne kadar sattığını vesairesini gösteriyor bize. Ee, bazı ürünleri es geçiyor. Bu neyden kaynaklanıyor ben de anlayamadım. Şu anda bazı ürünleri es geçti ancak geçmemesi lazımdı. Başka bir satıcıya da bakalım. Ee, mesela buradan bir tane satıcı bakalım bakalım bakalım. Hmm. Ben bir tane satıcı bakayım. Geliyorum. Evet, e, şimdi bir tane satıcının ürünlerini listeledim. Sıkıntısız listeledi. Bu e, XAMPP kaynaklı ön belleğe alma sıkıntısı da olabiliyor. E, çok da önemli bir sıkıntı değil aslında. Şimdi burada bu satıcının gördüğünüz üzere şöyle aşağı inersek altmış tane galiba listelemesi var. Tam ne kadar var bilmiyorum şu anda. Yazmıyor çünkü. Ee, ve burada da gördüğünüz üzere hiçbir ürün es geçmeden e, hepsini listeledim. Yani program çalışıyor sıkıntısız. Ee, siz nasıl kullanacaksınız bu programı? Onu göstermem gerekirse. Bu template nokta P H P dosyasını sizlerle paylaşacağım. Bir yere yükleyeceğim. Açıklamalar kısmına linkini koyarım. Bunu indirdik. XAMPP e, veya e, şey yapabilirsiniz. E, değişik WAMP server gibi ve bu tür programları kurmanız lazım. Programlar kurduktan sonra bu programların e, bir klasör oluşturun. Şöyle ayırmak için ben ebay diye bir klasör açmışım. Template nokta P H P buraya atın. Daha sonrasında Simple H T M L D O M'u şu şekilde indirin. Simple H T M L D O M parser e, bu işte sitesine girdikten sonra bu dokümantasyonu, şimdi burada download kısmı da var zaten. Şurada şuraya tıklayarak bunu indirin. Şunu download ettikten sonra bir insin. Zip olarak indirecek. Oradaki bir tane P H P dosyasına ihtiyacımız var. Şuradaki şu. Aynen bu P H P dosyasını da e, bu template P H P'nin yanına çıkartın. Daha sonrasında işte hangi ürünün, hangi satıcının e, satılan ürünlerinin kaç tane sattığına bakmak istiyorsanız bu şekilde linkini alın. Şu anda ben e, giriş hesabıma giriş yapmadığım için konum vesaire ayarları yapmadığımdan dolayı link sağlıklı değil. O yüzden siz e, hesabınıza giriş yaptıktan sonra link oluşturun. Bu şekilde daha sağlıklı bir link oluşacaktır. Bu linki template nokta P H P'deki H T M L kısmını buraya yapıştırın ve daha sonrasında WAMP server ve XAMPP hangisi ise çalıştırdıktan sonra şu Apache kısmı çalışır olacak. Ee, şu şekilde localhost yazın ve buradan ebay template nokta P H P'ye tıklayın ve çalıştırın. Bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.